Bu artık insan üretmeye çalışmak gibi bir şey.
Gerçekten.
Evet.
Bir robot başka bir robotu üretiyor. Elon Musk değil mi bu? Şimdi öyle bir odaya giriyoruz ki resmen geleceği göreceğiz. Çin'in insansız robot teknolojisinde geldiği noktaya tanıklık edeceğiz. Bu odada resmen bir robot ordusu kuruluyor.
İşte karşınızda exrobot'un ürettiği en yeni model. Evet, bu en yenisi.
Vallahi ürkütücü.
Cildine baksanıza, şu detaylara bir bakın.
这个是 Joe，你打个招呼。
Peki bu robotlar bir gün insanlık için tehdit oluşturabilir mi?
呜，哎，还有个这个吗？哎
Bu exrobot'un yürüyebilen ilk modeli.
，OK。
Gelecekte tam fonksiyonlu bir insansız robot üretmeyi hedefliyoruz.
İleride bu robotlar eğitimden sağlığa kadar pek çok alanda kullanılacak. Yani aslında toplumun bir parçası haline gelecekler.
Gelecekte robotlar robot üretecek. Gelecekte robotların eğitim, hizmet sektörü ve hastanelerde yaşlılara yardımcı olmak için kullanılacağı düşünülüyor. Yani diyor ki gelecekte robotlara gerçekten ihtiyacımız olacak.
Bana bakıyor.
Bu da demek oluyor ki gelecekte bizi daha çok robot bekliyor.
Daha fazla robot. Belki de durduramayacağız.
Evet, makinelerin robot üretmekten asla yorulmayacağını belirtti. Tıpkı bir arabanın üretildiği fabrika gibi düşünün.
Hiç durmuyor.
Asla durmaz.
呃，你们现在有几个机器人？总共？
Bir robot başka bir robotu üretiyor. Parçalarını nasıl birleştiriyor bir bakın. Şimdi yapay zekanın nasıl kullanıldığını göreceğiz.
Arkada duran tüm yüzlere bak diyor. Sence hangisi onun yüzü? Bul bakalım.
我看到你了。
Buldum bu.
Evet.
Buldum.
啊， <laughs> 很像，很像。
Elon Musk değil mi bu?
Aynen.
Yüzünün burada olduğunu biliyor mu? Neden yapılmış bu?
这个是什么材料？
Silikon jelden üretilmiş. Neden bu kadar büyük?
Bir sanat eseri gibi düşün.
Az önce bir Çin köyüne mi giriş yaptık?
你们的问题
Gördüğünüz kıyafetler geleneksel Çin kıyafetleri.
最为赞赏的。
Bu robotlar gelecekte turizm alanında da kullanılacak.
啊，吓我一跳！
Korkuttu beni. Elini koy.
Ne oluyor şimdi?
Doktor sadece eline bakarak sağlık durumunu analiz ediyor. Sağlıklı mısın, değil misin hemen söylüyor.
Teşekkürler doktor.
Ve şimdi modern bir hastanedeyiz. Burada bir robot insan üzerinde ameliyat yapıyor. Tabii gerçek bir insan koyamıyorlar. Orada yatan bir robot. Umutları şu. Gelecekte robotlar ameliyatlarda ve genel olarak tıpta, hastanelerde insanlara yardımcı olacak.
İşte insansız robotların nasıl monte edildiği de burada gösteriliyor. Yumruk atabiliyor mu? Burada gördüklerimizin hepsi insanlığa faydası olacak teknolojiler.
Bu müzeye giren ilk yabancılar biziz.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Şuna bir bakın, sanki bilim kurgu filmindeyiz. Bu şey mi, cenaze töreni mi?
İşte bu şimdiye kadar ürettikleri en gelişmiş cilt robotu. Dokunabilirsin cildine, sanki gerçek gibi.
Oo. Hangisi gerçek el, hangisi robotun eli?
Geleceğe hoş geldiniz.
Geleceğe hoş geldin dostum.
Evet, bu artık insan üretmeye çalışmak gibi bir şey.
Gerçekten mi?
Evet.
A B D ve diğer küresel güçler bir yandan dünyada savaşlarla meşgulken, Çin sessiz ve etkili bir şekilde kuralları baştan yazdığı sahneyi yeniden kuruyordu.
Beethoven. Woo! Korktum. Saldırdı.
Böyle şaplakladığını düşünsene. Bir zamanlar Britanya dünyaya hükmediyordu. Ama iki dünya savaşının ardından sahneden sessizce çekildi. Peki şimdi sıra Amerika'nın da sahneden sessizce çekilme vakti olabilir mi?